Maşallah hocam, maşallah. Güzel yakışmış hocam.
Şaban Bey. Teşekkürler.
Bunları yakalamamız lazım hocam. Ben uyandırayım sizi.
Yani ne kadar
Şaban ne istiyorsun? Piti ben mi koyayım yani?
Olur, olur.
Yok lan Şaban, o zaman bana sıkarlar lan.
Harbi be. İçeride bir rehine daha var.
Harbi mi?
Şöyle Şaban Bey size.
İçerileri biraz karıştıralım bakalım. İşte bu be, işte aradığım başpolis.
Hüsnü Allah aşkına kendine gel ya. Ne yapıyorsunuz kızım siz burada ya? Ben haber peşindeyim, sen burada goy goy musun ya sen ya?
Ya ben sabahtan beri ne işler yaptım da bir iki nefes alayım patron ya.
Bakayım.
İ- iki nefes alayım ya.
Sen bugün bütün gün otur zaten böyle.
Maşallah.
Yaparız.
Maşallah.
Siz uygulamadan habere bakıyorsunuz. Ben altı tane yeni konseptin ön hazırlığını yapıp görüşmesini yaptım.
Ne konsepti? Porno konsepti.
Lan Bob Marley ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Porno mu? Bak bir şey diyeceğim. Düzgün
On sıfır. Edim iki. Siz on
Onunu avradını. Salih ne diyorsun? Hoş geldin. Çok teşekkür ederim.
Kim var başka?
Biz geçinecek de uza uzağız herhalde.
Ha, evet evet. Geçin geçin, hayır şey. Acil bir ihbar. Geçin bakın oraya. Atsın gerekiyorsa gelelim biz.
Konuştunuz mu?
Evet.
Neyi konuştuk ya?
Ama amirim galiba hatırlamıyor.
Yok ben bir şey hatırlamıyorum. Hüsnü bir telefondan arasana, önemli bir konu. Nerede orospu nerede? Or orospu nerede? Orospu neredesiniz? Acil konum at bana, acil geliyorum. Neredesiniz?
Ee, şu an
Tamam telefonuma konum at. Telefonuma kapını. Tamam geliyorum.
Tamam.
Edim beş, on numaralı merkezde soygun.
on sıfır dört geçti alıyoruz. Aynı yerden geliyor bu arada Omega.
Aynı yerden.
Hiçbir şekilde ağzımı açmadım arabada. Konuyla alakalı.
Amirim selamünaleyküm öncelikle.
He.
Şimdi e, ben yaklaşık ne kadardır mesaideyim?
canım.
Bir kontrol edeyim.
Evet ne kadardır mesaidesin? Ne bu?
Dört buçuk saattir yaklaşık mesaideyim.
Ne bu? Flash mısın sen o?
Aha.
Oğlum o kasiyer nerede? Bir dakika o kasiyer nerede? Baksana bir o
O kasiyer hepsini <laughs> gördüm.
Paps.
Allah daha çok versin, ne diyelim.
Ben bir- Komiserime bildireyim bu konuyu. Yardımcısı olarak.
Bildir. kendi kendi, kendi bildiriyor bu arada.
Ee, biz de öyle- Kuzey biz de öyle not tuttuk da.
Aynen.
Sen şu an buralara geldin biliyorsun değil mi?
Oo.
Evet, iyi dediniz onu.
Böyle bir geçmişe...
İşte
Ben, ben bir şey anlatmak istiyorum.
Edinburgh son ev soygunu
Kuzey, anlatsana ya,
Bir şey diyeceğim bak, bu çocuk hala böyle konuşuyor ya. Bir şey soracağım. Ee, Umut Umut değil mi o?
Araç parçalama on doksan dokuz görüşümüz yok.
Umut'un telsizi nasıl son iki gündür?
Ee, Umut'un uyarısını yaptık bugün.
Hı hı.
Şefe rapor sunmuştuk.
Ben ona bu arada iki gün önce de yaptım ben onun uyarısını. Siz yoktunuz.
Ha, ya Şöyle,
Edinburgh son hack barına intikal ettik.
Şöyle bir şey yaptık. Ee, ilk baş bir uyardık sadece kendimizi.
Aferin size.
Bir şey olmadı şahıslara.
Çalayım ben.
Ba hayır, hayır. Ben aa.
Tamam. <laughs> Komutanım bu Jester bizim.
Bizim.
Komutanım bu Jester bizim. Amına koyayım orayı parmağımı yok ama elde var sıfır. Bir tane haber yapamadım. Bir tane amına koyayım.
Nasıl ya?
Yok mücevher soygunu başarısız. Yani dur biz gidelim bari.
Yani?
Ben de anlamadım ne yapacağız?
Yok aynı kareye girip fotoğraf çekme olarak algıladım. Ben başka bir şey anlamadım.
He.
İşte işte. Küçükken hep onu oynardım.
Ne oynardın lan?
Analika.
Sana diyor Şaban. Ana.
Oyunu oyunu.
Lan iki oldu üç de harbi üstünün yanına patlatırım sana.
Oğlum anal manal diyor bak üstüme yeter ama bak.
Hocam. Müfit vardı burada.
Nerede?
E buradaydı az önce. Erşen abi aldı onu. Hastaneye götürecek galiba. E Bekir helal lan, harbi siktik lan o Müfit'i.
Ben de size.
Hocam yalnız benim bir sıkıntım var da. Tıpta ayıp olmaz değil mi?
Yok.
Yok.
Bir bayan bana dokununca kalkıyor hocam yani. Ayıp olmasın da. Tıpta ayıp yok.
Kalkıyor.
Yani hocam penisim kalkıyor. Nerem kalkacak?
Normal.
<laughs>
Kadınlar böyle. Erkek dokununca kalkıyor ama.
Hocam yok, kadınlar dokununca bir taş gibi oluyor. Semsert.
Bir şöyle.
Şaban ben sana dokunayım.
Hazırlanıyoruz. İşte sanki.
Ne buluşması?
O da çok kısa bir kod yediymiş.
Yok sanki buluşmaya hazırlanıyoruz.
He, John öyledir ya. Kişisel bakımına özen gösteriyor.
Kapıda Yok soyunma odasında dinleniyor ya.
Yoruldum bugün birazcık.
Uzanıyor. Anlamadım ki. Ne yapacaksın?
Şaban Bey,
Berkay, Berkay efendim.
Omega olmak zor biliyor musunuz?
Zor zor.
Ne oluyor?
O yüzden yorulmuştur yani.
En iyi Şaban bilir.
Evet.
Zor zor.
Kuzey,